Dostlar, Almanya'nın Potsdam kentinde aşırı sağ gruplar bir araya gelerek mülteci ve yabancı kökenli vatandaşları, 2 milyona yakın insanı sınır dışı etmek üzerine bir toplantı düzenlendi. Ve bu toplantıya 5000 euroluk bir bağış verilerek katılma şartı konuldu ki bu bağışların nereye gittiğini az buçuk tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşırı sağ grupların başını AfD çekiyor. Şu an anketlere göre Almanya'nın en büyük oy oranına sahip ikinci parti, CDU ve CSU'dan sonra ikinci en büyük parti arkadaşlar. Bu yüzden şu an ülkemizi temizlemeye, ülkemize nefes aldırmaya ve eski haline getirmeye en yakın durumdayız diyerekten bu anketlere sırtını dayayarak bir toplantı yaptılar. Ve bunların yarın öbür gün iktidara geldiğinde yapacaklarını hepimiz az buçuk tahmin ediyor ve korkuyoruz da. Şimdi birçok insan mevcut hükümete kızaraktan AfD'ye oy vermek istiyorum, CDU'ya oy vermek istiyorum ya da vereceğim gibi vaatlerde bulunuyordu, sözler ifade ediyordu. Bu toplantıdan da anlayacağımız üzere vatandaşlığınız varsa bile, pasaportunuz varsa bile Alman değilseniz sizi sınır dışı edecekler ve bu anayasaya aykırı olan bir nazizme benziyor arkadaşlar. Ve bunun için kolların sıvanması gerekiyor. Alman vatandaşları şu an için bazı anketlere imza atıyorlar. AfD kapatılsın tartışmaları gündeme oturdu. Almanya'da tehlikeli bir şekilde aşırı sağ yükseliyor. Bunun aslında anayasal olarak da tehditleri göz önünde bulundurarak bence AfD'nin kapatılması gerekiyor ya da bunlardan geri adım atılması gerekiyor. Ama tam tersine çıkıp da şu açıklamayı yaptılar. Dediler ki biz bu toplantıyı gizli olarak yapmış olabiliriz ama mültecileri göndereceğimiz gizli bir şey değil. Bu bizim vatandaşlara verdiğimiz bir sözümüzdür ve bu sözü tutacağız diyerekten de bu toplantının da arkasında durdular. Yani Avrupa'ya yakışmayan bir parti olarak tekrardan tutumunu güçlendirdi. Bizim burada yapacağımız şey arkadaşlar, öyle işte şu anki işte sol gruplara, hükümete kızıp da AfD'yi desteklemeyelim. Hatta ben ismini bile söylemek istemiyorum ama mecbur söylemem gerekiyor. Şu anki anketlere göre %23-24 oranında oy oranına sahip ikinci parti ve Almanya için çok tehlikeli bir durum. Mülteciler de bu sürede ellerinden geleni yapsınlar, en azından iltica sürecinden kurtulsunlar, Ausbildung yapsınlar veya başka bir şekilde nitelikleri varsa yeni göç yasasından yararlanıp vatandaşlık almaya kalksınlar. Evet, toplantıda vatandaşlığı olanları da göndereceğiz diyorlar. Ama oturum almış bir vatandaşlık almış bir kişiyseniz kolay kolay gönderemezler arkadaşlar. Avrupa Birliği buna müsaade etmez diye düşünüyorum. Ve şimdilik söyleyeceklerim bu konuda bu kadar. Umarım her şeyin hayırlısı olur. Kendinize iyi